Çin'deki üniversitenin kantinde ne yiyorum ve ne kadar? Şöyle tavuk yemeği, içinde patates var, biber var. Yanına ücretsiz bir şekilde pilav aldım. Böyle 13.8 yuan verdim. Bu arada helal bölümdeyiz. Kantin bu şekilde. Yine bu tarafta helal noodle, Lanzhou Lamian diye geçiyor. Bayağı büyük. Seçenek de çok. İlk defa deneyeceğim bu yemeği. Not bad. Not bad. Fena değil. Not bad.
Yeah.
Tavuğumu denemek istiyorum. Okay. 喜欢. Güzel.
Are you talking to your husband?
Merhaba. What? Arkadaşım şöyle mantı aldı, onu deneyeceğim.
很 好吃，很好吃，很好吃，很好吃。
很好吃.
Very delicious.
Çok güzelmiş.
Eat, eat with me guys.
You said you try this.
Gelecek sefer bunu alacağım.
Hmm? Essaye ça.
You sure?
C'est pas pimenté.
J'ai l'impression que c'est pas c'est juste une sauce.
Je pense que je vais ramener du piment. Mais bon, c'est pas du tout piment.
Sıcak. Arkadaşım mantısı da çok güzel.
Mais ça, c'est qu'on vend derrière est plus bon qu'ici.
Üzerime dök. Üzerime döktüm.
C'est juste que je ne connais pas.